İyi günler. Ben sensei Hakan Alpay. Karate Do mücadele sanatında bilgeliğin anahtarı nedir? Müsabakalarda kazanma duygusunun ve erken yaşta kumite fikrinde ısrarcı olmanın temel teknik çalışmalarının önüne geçmesi karate do mücadele sanatının yapısını ve ruhunu bozar. Antrenörlerin sporcularını gerekli zaman ve olgunluktan önce müsabakalara sokmaları ve ısrarcı tutumları, tekniklerdeki güç, çeviklik, hız ve keskinlik gerektiren çalışmaların ihmal edilmesine sebep olur. Öğrenme olgusu bir tekniği öğrendikten sonra başka bir tekniğe geçmek suretiyle hayata geçirilir. Karateka daima ölçülü olmalıdır. Aşırı duygusallıktan uzaklaşmalı, saldırgan tavırlar elimine edilip sabır ve tevazu sergilemelidir. Karate do mücadele sanatında bilgeliğe giden anahtarın 3 temel yolu budur. Sevgilerim ben sensei Hakan Alpay. Os.